Siz e, üç çocuklu bir ailenin babasısınız.
Evet.
Aile olmak, baba olmak nasıl bir şey? Kısaca açıklayabilir misiniz?
Gerçeği hayalinden daha güzel olan, elde ettikten sonra da değeri daha da artan tek şey evlattır bence. Yani sevgi ve saygı önce ailede öğretilir. Onunla büyürüz, onunla yaşarız. Aileden öğrendiğimiz sevgiyi ve saygıyı insanlığa taşırız.
Üç çocuklu bir aile babası olmak nasıl bir duygu, ne gerektirir?
Güzel bir duygu. İlk çocukta sanki içinde bir kelebekler uçuyormuş gibi bir his verir. İkinci çocukta biraz daha babanın ailesine olan sorumluluğunu bilmesidir. Sorumluluğunu daha iyi kavramasıdır. Üçüncü çocukta da zaten e, baba aileyi komple kavramış hissedir kendisini.
Aile hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Aile mutluluktur, huzurdur, güvendir, aşktır. Aile hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aile, her türlü iyiliğin ve kötülüğün öğretildiği bir okuldur. Hiçbir insan iyi eğitilmiş bir aile kadar iyi bir miras bırakamaz.